İskilip'le hemşehrilerimizle beraber olmak için hem de yeni atanan kaymakamımıza Yunus Emre kardeşimizle de İskilip'le ilgili değerlendirmeler yapmak için ve Akşemseddin Lisesi'nde temsil olarak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim yılını Kaymakam Bey'le beraber programa katılmak için ve benim de çok önemsediğim gerçekten İskilip'le ilgili e, sadece İskilip değil, aynı şekilde Uludağ Bayat üçgeninde e, eğitime muhtaç, özel eğitime muhtaç çocuklarımızı, engelli yavrularımız için de İskilip'e yapmış olduğumuz öyle, özel eğitim e, okulumuzu açılışını yapmak. Aynı şekilde yine özel eğitim anaokulumuzu da İskilip'e kazandırdık. Ve eğitimle ilgili yerel dinamiklerle, belediyemizle, kaymakamlığımızla, teşkilatımızla bir e, değerlendirme yapıp diğer yatırımlarımıza da ve esnafımızla da, halkımızla da böyle istişare ederek, sohbet ederek İskilip'teki programımızı tamamlayacağız. Ve İskilip'e yıllardır e, her ilçede etap etap yaptığımız, ikinci, üçüncü etapımızı yaptığımız TOKİ projemizi de hamdolsun İskilip'e iki yüz dört konut olarak Bismillah diyoruz. Bu İskilip'te hemşehrilerimize hayırlı olsun. Eminim şunda kesinlikle emin e, durumdayım. iki yüz dört konut e, bittiği an kıymetli kaymakamım, bunları sosyal donatılarla biliyorsunuz TOKİ'nin yeni konseptini yeşil alanıyla beraber güzel bir e, ortaya eser çıkıyor. Diğer ilçelerimize de gördük. Ondan sonra da e, TOKİ talebinin İskilip'te bunun iki üç katı olacağından şu anda imza atabilirim. Bu eserleri gördükten sonra. Ve ben şunu o zaman da söyledim İskilip'te hemşehrilerimize. Siz yeri üretin ve yeri de belediyemiz, belediye başkanımız, meclis üyelerimiz yeri de e, temininde de kolaylık gösterdiler. Onlara da teşekkür ediyoruz. Kaç tane İskilipli hemşehrilerimiz konut istiyorsa biz o konutu o kadar yaparız. Kaç sayıda sıkıntı yok. iki yüz dördü bitireceğiz. İskilipli hemşehrilerimizin talebi doğrultusunda, yer gösterilmesi doğrultusunda kaç tane istiyorlarsa beş yüz bin hiç sorun değil. Kaç etap derse, kaç şey derse hepsini yapacağız. Buna bir taahhüt ediyorum. Çünkü diğer sorduğunuz İskilip kamuoyunun da merak ettiği yüksekokul.
Bakın arkadaşlar, ben şahsım Ahmet Sami Ceylan olarak bu AK Parti'de Merkez İlçe Başkan Yardımcılığı yaptım. Merkez İlçe Başkanlığı yaptım. İl Başkanlığı yaptım. Milletvekilliği iki dönemdir yapıyoruz ve partimizin Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesiyiz. Bunda önce Sayın Cumhurbaşkanımızla, tabi Allah'ın izniyle, inayetle Cumhurbaşkanımız sayesinde bu görevleri şu ana kadar sürdürdük ve devam ediyoruz. Ara vermeden iki bin altıdan bu tarafa AK Parti'de siyaset yapıyorum ve biraz önce saydığımız görevlerle siyasi hayatımızı sürdürüyoruz. Şu ana kadar İskilip'te başladığımız hiçbir şeyi yarım bırakmadık. Bir tanesini bana diyemezsiniz ki şuna başladığınızda yarım bıraktınız. Diyebiliyor musun Şaban Bey?
Yok.
Hastane müteahhitten kaynaklanan gecikmeler oldu. Geçen dönem milletvekilliğimin ilk döneminde hastaneyi bitirdik mi? Hem de altı aylık işi on beş günde bitirdik. üç tane TOKİ daire başkanı burada çadır kurdu ve İskilip'te üç tane TOKİ daire başkanı geldi. Teşbih hakkı olmaz. Kaymakam Bey çadır kurdu. on beş günde bitirdi. Müteahhiti devre dışı bıraktı. Hastaneye doktor ne diyorsanız dedik. Doktor sayısını en üst limite çıkarttı. Şu anda o durumda mıyız? Ha, mutlaka ee, Kaymakam Bey bilir, beş yüz günlük mecbur hizmeti dolduranlar ayrılıyor. Yerine tekrar gelecek. En son gözlediniz, gözü gönderdik mi? Coşkun.
Evet, kardiyoloji gör.
Kardiyoloji dediniz. Ne dediyseniz gönderdik. Bu benim borcum. Bu e, İskilip'e benim borcum. Ve bunun daha iyisini de yapmamız gerekiyor. Onun için çaba sarf ediyoruz. Açık cezaevini söz verdik, yaptık. İlk dönem adliye dedik, yaptık. İmam Hatip Lisesi yaptık.
Doğalgaz.
Ona geleceğim.
Yeraltı
Endüstri Meslek Lisesi yaptık.
Evet.
Halk eğitimi büyütecek dedik, büyüttük. Sadece şu anda spontane saydıklarımı ee, söylüyorum.
İskilip şantiye.
Tüm İskilip'in altyapısını komple yeniledik ve elektrikleri yedi tane hattı yer altına aldık ve İskilip'in her sokağını, her caddesinde asfaltlayacağız dedik, asfaltladık o dönem. Ve İskilip'in hayali olmazsa olmaz denilen doğalgaz İskilip'e kazandıralı dört sene mi oldu?
Evet.
Dört yıl oldu bakın. İskilip doğalgaz gelsin tamam, başka bir şey yok diyor.
Bak. Ve şu anda şu anda İskilip'te herhalde yüzde doksanı doğalgazla şu anda kolaylıktır. Ayşe teyze, Fatma teyze, Aysel abla şu anda bahar temizliği yapmıyor. Belki üç dört senede bir yapıyor soba işi. Amcalar kova taşımıyor. Sıcak su açınca sıcak suyla anında bir saniye sonra buluşuluyor. Doğru mu? Büyük bir konfor bakın bunlar elde. Yüksekokulun temelini atan bu kardeşiniz. İlk dönemde attım. Yola diyeceğim, ha yol. İskilip yol. Yıllardır kanayan yara mıydı Mehmetciğim? İskilip yol. Yıllardır kanayan yanaydı. Değil mi? Tabii benim il başkanlığımda başlamış.
Meslek Yüksekokulu yirmi sekiz yıllık bir hikaye efendim İskilip'te.
E, oraya da geleceğim. İskilip'te yolda hmm, başladığımızda şu anki genel müdür bölge müdürüydü. Bir önceki bakanımız genel müdürüydü. Bak biz gerçek neyse diyoruz. Ama yola ne dedik? Bu yolu ben bitiririm dedi. Doğru mu? Şimdi yol bu sene köprüyü geçiyoruz. Geçiyoruz. Ve Çorum İskilip bağlantısı başladı mı? Hepiniz biliyorsunuz. Maliyeti ne kadar biliyor musunuz? dört yüz trilyon. Hani ülkede kriz var? Ülkede bir sıkıntı var, kabul ediyoruz. Dünyada bir sıkıntı var. Ama biz yatırıma bakın. Sadece Çorum'da bir kalem İskilip'i Çorum'a girişine bağlayacak ee, yonca, yarı yonca kavşağı maliyeti dört yüz trilyon ihale çıkarttı. Ve yedi ili de, yedi ilçeyi de oradan Çorum'a alıyoruz, oradan da atacağız. Hiç kalmış ne varsa ben başladığı işi bitiririz. Bunu söyleyeyim, bu kadar. Yüksekokulda bu kardeşiniz başladıysa bu kardeşiniz bitirir, kimse merak etmez. Yüksekokul yirmi sekiz yıllık falan değil. Ben yüksekokulun temelini atan benim. Bir kış günü Mehmet de orada, Ahmet de oradaydı.
bir Ocak iki bin on altı. bir Ocak iki bin on altı.
Ha, Ocak'ta benim milletvekilim ilk dönemde bundan yedi sene veya sekiz sene önce temel atan benim.
on yedi.
Yani yirmi sekiz otuz yılını bilmem.
Sayın Vekilim, yani e, yanlış bir şey olmasın.
Ben yirmi sekiz otuz yılında ben askerdeydim daha.
E, bizim yüksekokul hikayesi ta doksan dörtten başlıyor. Yapılan bir ihale var.
Şöyle yok.
Orada bir temel duruyor hala, hafriyat alınmış.
Yok yok. Orayı demiyoruz.
Ama şu anki problem inşaat yani okul.
O, o ayrı. Biz şu anki konuştuğumuz mevcut ya.
Hani Gazi'deyken yüksekokul, ta o dönemden gelen bir geçmişi var.
Orayı o zamanlar ben, ben üniversitedeydim. Onu bilmem. Ben şunu diyeceğim. İskilipli hemşehrilerim bu kardeşinizden ne istediyse şu ana kadar yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Yüksekokulda benim önceliğimdir. Bunu da başladıysam Allah bana ömür verirse bitiririm. Bir iki bürokrasi iş var. İyi bir yere geldik. Ya başlardan da da e, bir yılda da bitiririz biz bunu. Rahat olun. Size de teşekkür ediyorum. Ne zaman İskilip'e gelseniz hep İskilip'in İhtiyaçlarıyla ilgili bana soru soruyorsunuz. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. İskilip'in dertli insanlarından birisiniz, birilerisiniz tüm ekip olarak. Onun için de İskilip basına da ayrıca teşekkür ediyorum. Tek yüksekokul kaldı. Onu da bu kardeşiniz bitirir. Teşekkür ederim.
Kalenin, kalenin restorasyon hakkında bir şey söyleyeyim.
Onların hepsini konuşuruz. Şu anda ben önceliğim yüksekokulu bitirmek.
O zaman efendim yüksekokula sizden bir yıl veya süre konusunda bir söz alalım. Yani şimdi özür dilerim ama her gelen söylüyor bunu ama sonucu alamıyoruz bir türlü.
Bakın her, her isteyen, her gelen değil. Ben her gelen değilim. Ben iyi tanıyorum. Teşekkür ediyorum. O yüksekokulları nasıl hastaneyi bitirdiysek, İskilip'te yıllardır konuştu. Nasıl İskilip yolunu yıllardır konuşuluyordu. Dönemimizde bitirmişsek, bitiriyorsak, hastaneyi de bir defa hastaneyi başladan benim ki bitirmemenin imkanı yok. Hastaneyi bir şey, özür dilerim. Yüksekolda bitiririz.
Tabii ki efendim İskilip'e yaptığınız yatırımlar için teşekkür ediyoruz ayrıca yani yapılan işleri.
Başlanılan iş, o diğerlerinin hepsini de hallederiz. Kararest, o, o, o belli bir sürede orada davalık işler var. Onların hepsinden belediye başkanı da Ali Bey de zaman zaman bizleri ziyaret ediyor. Onları toparlarız ama şu anda İskilip'in önceliği yüksekokulu bir an önce bitirip daha bir işimiz daha var bak, onu da söyle.
Önceliğimiz o, evet.
Sadece yüksekokul değil. Ee, İskilip'e öğrenci yurdu yapacağız. Üniversite öğrenci yurdu yapacağız.
Evet, şu anda bir erkek öğrenci yurdu sorunumuz vardı.
Bak.
Sağ olsun Kaymakam Bey de desteklerinizle bunu kısa süre içerisinde çözdü.
Onlar spesifik çözümler. Haberim var. Onlar spesifik.
Evet.
Ama kalıcı çözüm bak.
Kalıcı çözüm yok. Bir öğrenci yurdu sözünüz var.
İskilip'e en az üç yüz üç yüz elli kişilik öğrenci yurdu yapacağız.
Efendim biraz önce şeyde konuştunuz da e, <coughs> okulun önünde bu yüzme havuzu ve kapalı spor salonuyla ilgili hemen bir proje var mı, yer var mı?
Kapalı spor salonu, yüzme havuzu, her şeyi var. Yeri belediye ile beraber ayarlıyoruz.
Onunla ilgili
Ondan sonra gençlik merkezine bak dedik, hemen başladık. İhale aşamasında.
O iki defa ihale oldu, talep olmadı efendim.
O olur, bir daha olur. O talep bizim sorunumuz değildi. Bu talebi ben ne yapacağım? Ben, ben müteahhit değilim. Ben ama yine çıkarız, yine çıkarız. Bu oluyor. Çorum'da da diş hastanesini çıkıyoruz, talep olmuyor. Ya ama şu anda oturdu piyasa, şimdi şey yapıyor. Onkoloji merkezini çıktık, ikinci de talep oldu mesela. Onkoloji merkezi yaptırıyoruz biliyorsunuz Çorum. Bak bunu da lütfen dikkate alın. İskilip'te elli bir ilde olmayan, sadece büyük şehirlerin bir kısmında olan kanser hastanesi yaptırıyoruz Çorum'a ve bu sene sonunda ee, ne diyelim, hasta kabulüne başlıyoruz. Bu yüz yıl, bak Çorum'daki yüz yılın projesi onkoloji hastanesi arkadaşlar. Herkesin, hepimizin yakınlarında mutlaka kanser hastası vardır. Bunların tedavi görmesi, Ankara'da, Samsun'da ne eziyet çekiyorlarsa buradan bizi dinleyen arkadaşlarımız, vatandaşlarımız doğru diyor milletvekilimiz diyordu. Bakın yüz yılın projesi diyorum. Yollar ne oldu? Yarım kaldıydı, bitiyor. Okul yarım kalır, biter. Gölet yaparız, baraj yaparız ama Onkoloji hastanesi yüz yılın hastanesi. Bunu her, her zaman izin verilmez. Büyük şehirler harici izin alınamıyordu. Sağ olsun Sağlık Bakanı girişimlerimiz sonunda izin verdi. İnşaatı şu anda bitmek üzere. Tüm P E T, C D'si, Linak'ı hepsi de alınmış, bizde hastanede bekliyor. Aletler. iki yüz elli trilyonluk şu anda bir buçuk yıldır Hitit Üniversitesi Hastanesi'nde e, tedavi için olacak tıbbi aletler de aldık bekliyor. Getirdik Çorum'a muhafaza halinde. Hemen kurup şeye başlayacağız. yüz yılın yatırımı tüm ilçelerimiz sadece Çorum için değil, etraftaki iller için de. Karadeniz bölgesinde bir tek Samsun'da var, o da hastanenin bir bölümünde bakın. Hastane. Burada ayrı bir e, hastane yapıyoruz. Mevcut hastaneyle stadyumun arkasında geçerken bakarsanız tablolar yükselmeye başladı. Teşekkür ediyorum hepinize.
Sayın Vekilim, e, şey e, geçen e, güzel bir haber geldi İskilip için, köyleri için, sulamayla ilgili gölet yapımı yani şey yatırım programını almış.
Allah hepinizden razı olsun Mehmetciğim.
Bunlar bu sene e,
iki bin yirmi üçte çıkarız. Bu sene, bu sene çıkamam.
iki bin yirmi üçte bu, bu sene çıkamaz.
Çıkamayız çünkü zaten şey bütçesi.
Ama güzel bir haber dedi.
iki bin yirmi üçte çıkarız. Ve e, Sorgun bölgesinde otuz bin dönümlük arazi sulayacak baraj yapacağız inşallah.
Beklenen
Onun da çalışmaların bir yere geldi. Bak onu da yeni açıklayayım. Sorgun. otuz bin.
yukarı.
Heh.
Sorgun Köyü.
Bak, otuz bin dönümlük arazi. Acamzı'ya doğru ne kadar arazi varsa o bölgede on bir arazi sulayacak. Sulama bizim birinci önceliğimiz.
Efendim, Gölet İskilip'in yani e, tarihini değiştirecek çalışmalardan birisi. Bunu kabul ediyoruz. İşte çalışma bir süre devam etti. Sonra ödenek sıkıntısı var dedi, yarım kaldı. Şimdi orada çalışma tekrar başladı on beş yirmi gün öncesine kadar.
Başla. Bak ne diyorsun?
Bu çalışma bitene kadar devam edecek mi Sayın Vekilim?
Eder, eder.
Yoksa önceki gibi ara verecek miyiz, bitirecek miyiz?
Eder. Bizim ismimiz Ahmet Sami Ceylan eder. Ne diyorsun? Kalan iş bak. Durduydu, yeniden başladı. İş gelip de yarım iş bırakmam. Teşekkür ediyorum.
Süreyi kısaltalım Sayın Vekilim.
Süreyi de kısaltırız.
Yarım iş kalmıyor evvelallah da.
Kısaltırız.
<laughs> Peki. Biz teşekkür ediyoruz.
Süreyi de kısaltırız. Teşekkür ederim.